Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Dün video çekemedim. Bayağı kargom vardı. Mustafa'nın da yanımda benimle birlikte kargo yaptık derken, ev işi şeyi derken gün geçti. Video çekemedim. Şimdi de annesi gitti okula. Şimdi ikimiz evdeyiz. İşte şimdi video çekmeye başladım ki nasıl olsa bugün video çekmem lazım diye. Bunları arkadaşlar kök ayrımını yaptım. Bazı arkadaşlar ayırırsanız alırız dediler. Şöyle arkadaşlar 70 TL'den arkadaşlar bunlar. Şöyle turuncu açan bu arkadaşlar. Sonra duvar çiçekleri Galatya. Şu Galatyalardan da kök ayrımı yaparsanız alırız diyen arkadaşlara şöyle şundan getirdim. Bunlar 150 TL'den arkadaşlar. Şöyle şurada büyük boyutu var. 300 TL arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Şöyle 300 TL. Şunlar 150 TL'den arkadaşlar. Şunlar da arkadaşlar 150'lisi var, 200'lüsü var. Öyle arkadaşlar. Şöyle 200 TL, 150 TL. Öyle arkadaşlar. Şu 150 TL. Şöyle. İki tür duvar çiçeği burada. Şurada yine bir tane var. Duvar çiçeği. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu arkadaşlar 200 TL'den arkadaşlar. Dolu dolu. Şuna bakın. 200 TL. Şöyle şunlar var. Kırmızılar. Şöyle bunlar 750 TL'den arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada 450 TL. Şurada yeşil aglenoma var. Şöyle. Bundan kendime de ayırdım arkadaşlar. Bir küçük boyut. Nereye koydum? Şimdi evet. Şöyle buraya koydum. Kendime de ayırdım bundan. Çok tatlı, çok şirin arkadaşlar. Bundan bir küçük ayırdım. Bundan da bir küçük ayırdım kendime. Şöyle arkadaşlar buharlıklarım çalışıyor.
Arkadaşlar buharlık böyle soğuk çıkarıyordu şeyini. Sıcak diye düşünmeyin. Bir arkadaşımız sıcak buhar çıkarıyor sanmış. Soğuk günlerde sıcak buhar koyacağım <laughs> diye düşünmüş. Bu çiçeklerimiz nem ihtiyacı var. Neme ihtiyacı var. Yüzünden böyle nemli olması için bunu çıkarıyor. Soğuk oluyor. Sıcak olmuyor. Bunu da söyleyeyim. Sonra arkadaşlar bir arkadaşımız söylemişti. Her videoda söylerim diye unutuyorum. Kendisi telgrafı varmış. Telgraf almak isteyen varsa resmini atarım. Kendisi çoğaltmış. Sonra atlası varmış. Öyle arkadaşlar, her videoda hani çekim bittikten sonra ey unuttum bunu diyorum. Bugün aklımdayken söyleyeyim arkadaşlar. Öyle eğer almak isteyen varsa hani telefon numarasını da veririm. İsterseniz resmi de var bende. Resmini de atarım. Küçük fidelerden elde etmek isterseniz arkadaşımız yardımcı olur size arkadaşlar. Şu anda buraya geçelim yine. Şöyle burada aglaonemam var. Bu 550, bu 550, bu 450, bu 350 TL arkadaşlar. Şöyle Birkin 250, şu telgraflar 150 TL. Şurada peperomia var. Peperomiyalar 150 TL. Şu melek kanadı var 100 TL. Burada 250 TL. Şurada 350 TL. Zeytin yapraklı duvar çiçeği. Şu 200 TL. Şu 250 TL. Şu begonyanın da 150 TL arkadaşlar. Almak isteyen varsa şu arkadaşlar iki köklü 350 TL. Şöyle bakın. Bu 650 TL. Bundan tek var elimde. Şu Düfenbahya'dan getirdim. 250 TL. Şu da 750 TL arkadaşlar. Bunu kafasını kopardım. Bir arkadaşı hediye olarak gönderdim. Buradan dal versin diye öyle yaptım arkadaşlar. Şunları fiyatlarını söyledim. Evet, şurada da şu aglenomalardan var arkadaşlar. 200 TL, 250 TL. Bunları kaçırmayın. Her zaman da böyle fiyatta olmaz arkadaşlar. Bunlar bol köklü çıktığı için böyle bir fiyat verdim arkadaşlar. Kendisi küçük bir şey değil. Kocaman büyük Bayağı büyük boyutta. Öyle arkadaşlar. Şundan arkadaşlar. Sevim ablacığım sen kırmızısını da istemiştin. Dün bunu kendi fiyatına vermişler. Bilmeden fiyat koymayı unutmuşlar üzerine. Bugün gittim bir baktım 350 TL fiyat koymuşlar. Dedim dün böyle olmuştum dedim niye böyle yaptınız dedim. Dün fiyatı karıştırmışlar dediler. Alanlar <laughs> kazandı arkadaşlar. Bunlar 350 olmuş. Sonra almadan geldim Sevim ablacığım. Sen kırmızıdan istemiştin. Ama fiyatlarını koymuşlar. Dün koymayı unutmuşlar. Bu yüzden böyle fiyatı almışım. Öyle arkadaşlar, beyaz beyaz çıkıyor arkadaşlar. Bunlar size açsa çok iyi olur arkadaşlar. <laughs> Acele ediyorlar. Hemen hemen boylarını veriyorlar. Şu açmaya başladı hatta. Belki biz seyrederiz. Soğanını sonra gönderirim arkadaşa. Açtığını bize açacak. Evet, bunu güzelliğini biz videolara paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Şöyle arkadaşların çiçekleri bayağı arkadaşlarınkini gönderdim. Selvi Hanım elden götürdü. Nuran Hanım da köyden dönüşte geldiğinde bunları alacak elden. Sonra kalan arkadaşlar ödemenizi yaparsanız sevinirim. Kargolarınızı göndereyim arkadaşlar. Hani çok bekletmeyelim. Yeni tur gelirse derseniz haftadan haftaya geliyor. O da ne geleceği bana belli değil arkadaşlar. Gidince ne gelirse onu görüp hani yeni bir şey bazen geliyor bazen gelmiyor da öyle arkadaşlar. Şurada begonyam. Ha şurada Emine Hanım sizin çiçek burada ayırdığım. Şurada ektim şeylerim. Şöyle çok tatlı oldular. Şöyle arkadaşlar şöyle. Şuna bakın, renkleri yavaş yavaş geliyor. Şöyle buradan bir yavru çok küçük verdi. Buradan dal çıkardı. Şöyle. Bunlar da toparlanmaya başladılar. Sudaydı. Sudan aldım şimdi. Şöyle. Buradan da gölgede renklerini önce yeşil çıkardı. Sonradan renk almaya başlıyor. Bu kendisi bayağı renkliydi. Şöyle nasıl gözüküyor bilmiyorum. Damarlı damarlı. Öyle bir tür arkadaşlar. Şöyle.
Bu daha yaprakları yeni yeni çıkarıyor. Bu da buradan öyle arkadaşlar. Yardımcım da dün bayağı benimle ya bana yardım <laughs> etti. Bir saatli işimizi 2 saat 3 saate yaptık. Çocukla öyle olur arkadaşlar. Biliyorsunuzdur hepiniz çocuk büyüttünüz, torunlarınız vardır. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben hazırlanmışım. İşimi bitireyim, işimi bitireyim, dışarı çıkalım diyor. İşi bitti, işi bitti, işi bitti deyip duruyor. Dışarı çıkacağız diyor. Üstü başımı çıkarmadım, bir seraya gidip geldim de. Şimdi işim bitti, işim bitti deyip duruyor. Arkadaşlar öyle şunlardan dal istiyorsunuz da sonra şey kötü oluyor. Bir arkadaşı da kırmayayım dedim. Bir kere verdim, şöyle bakın saksı şöyle kaldı. Şu bozuldu mesela. Lütfen böyle sorunca ben de kıramayınca veriyorum. Aa, burada bir episken bir dalı almıştım. Aa, bakın ne oldu. İşte benim de rafım güzel dursun istiyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Bir dal almıştım buradan. İşte bu gitti. Öyle oluyorlar arkadaşlar. Başkaları bilmiyorum nasıl oluyor. Benimki hep öyle oluyor. Şuradan şuradan bakın. Bu da şurasından bir şey oluyor. İşte öyle arkadaşlar. Ben de rafım güzel olsun, güzel dursun istiyorum. Çiçeklerim güzel büyüsün istiyorum. Aynı sizin gibi ben de çiçek seviyorum <laughs> arkadaşlar. Öyle. Şu da yeni yeni yaprakları küçük çıkmış bu seferine. Öncekileri çok güzel çıkıyordu. Baya hani sararma oldu. Şuradan yeni patos da şuradan yeni çıkardı. Şöyle arkadaşlar. Bu gri olanım. Bundan da çoğalttım. Satışa koydum. Satışa koyduğumda almadınız. Şimdi dal istiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yine bunlar uçları gelmesi lazım. Bu kestiklerim yerimden. Biraz büyümesi lazım. Büyüsün inşallah. Yine tekrar yine şey yaparım. Bazı arkadaşları elimden geldiği kadar gönderdim de verdim de. Ama bende de hani Her zaman kesersem kesersem bunlar da hani kusuyorlar. Yani toparlanmadan şey oluyorlar. Selvi Hanım'ın hediyesi. Şuradan bir yeni yaprak geliyor arkadaşlar. Ve burada bir yavru vardı. Önceden vardı. Bir baktım şuradan da bir yavru çıkarmaya başlamış. Şuna bakın. Şöyle. Patayam kile güzel oldu. Kili sevdi. Çok güzel yeni yeni yapraklarını veriyor. Maria da kili sevdi. Şöyle canlı canlı yapraklar çok güzel çıkmaya başladı. Silverim de kili sevdi. Her zaman böyle buruşuk buruşuk duruyordu yaprağı. Şununki öyle şu anda. Buruşuk buruşuk. Bunu da kile alacağım alacağım diye bir türlü alamadım. Bunu da almam lazım. Alırım inşallah. Şöyle buruşuk duruyorlardı. Çünkü hep suyunu unuttuğum için hani işlerle oluyorum. Bir anda su veriyorum. Sonra unutuyorum. Çünkü işim çok. Gidiyorum geliyorum. Yetişemediğim için arkadaşlar öyle oluyordu. Çok şükür kilde şu an gayet iyiler. Şöyle köklere bakar mısınız? Şöyle aşmış taşmış şöyle çıkmış. Çok güzel oldular. Kökleri çürümüştü bunları. Şunda kökü çürümüştür şu anda. Bazen bir su vermeyi unutup bir anda çok veriyorum. Ondan da çürümüş olabiliyor. Kil de çok güzel büyüyormuş arkadaşlar kökleri. Şu da hep öyle şey duruyordu. Şunu biraz kökleri gözükmüyordu. Ay şu da gözükmeye başlamış bakın. Bakın. Gözükmeye başlamış. Ay maşallah maşallah. Şu da çok güzel. Yoktu. Ay maşallah. Çok güzel oldu. Çok sevindim. Şimdi yine şunlar köksüz arkadaşlar. Bu yosuna ekmiştim. Bakalım biraz daha toparlanmış olduysa belki sonradan kile de alabilirim. Şu hiç kökü yoktu. Bu da yeni yaprak verdiğine göre kökleri olmuştur. Bunu da yavaşça bunu da kile almaya düşünüyorum inşallah. Bunu da alırım. Şöyle şunlar da kili sevdi. Maşallah çok güzel oldular. Harikalar. Öyle arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Sağ olun, var olun. Beni destekleyen arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi Mustafa ile ikimiz bir dışarı gezip geleceğiz. Temiz havaya çıkması lazım. Çocuk da gün içinde hep evde kalıyor. Bazen sıkılıyor.
O yüzden bir dışarıya çıkıp gezdirip geleceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.